Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Karaağaç Destanı reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.04 total 1.98 AB, ABC 41'de ise 2.45 oran elde ettiğini görüyoruz. Reytinglerinde önceki haftaya göre düşüşler var total grubu haricinde. Dizi tekrardan kendini 3 band üzerine astı da diziden alışık olduğunuz gibi çok yüksek oranlar değil. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Yalı Çapkını ise 4.96 reytingde totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 3.12 ve 3.99 reytinglerle 4. sırada yer alıyor. Tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından 2-3 bölüm öncesinde iyi bir artış görmüştük. Bu da izleyiciyi umutlandırmıştı ama sonrasında düşüşe geçti. Bu düşüşü toparlaması lazım dizinin. Bakalım haftaya nasıl olacak? Arka Sokaklar ise 5 band üzerinde kalmaya devam ediyor total grubunda. 5.03 reytingle totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda 2.56 ve 3.94 oran görüyoruz. Total grubu haricinde reytinglerinde artış var dizinin. Dizi açısından bence iyi oranlar zaten, yani 18 mi 19. sezon gerçekten çok iyi oranlar bu sezonlara göre. Kızılcık Şerbeti ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 7.99, 9.49 ve 10.01 oran görüyoruz. AB grubu haricinde reytinglerini arttırmış. Dizi çokça eleştiri alsa da bir şekilde izleyiciyi toparlamaya başarıyor. Haftaya daha yüksek oranlarda belki görebiliriz. Gelin dizisi oranları da görüldüğü gibi dizi 2.28 reytingde totalde 16. sırada yer alıyor. Haftayı 2.28 ile kapattı. Bu hafta tüm günlerde 2 band üzerindeydi. Kapanış da öyle oldu. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Esaret ise haftayı 0.89'da kapattı. Cuma günü biraz daha düşük kapatıyor. Çünkü çok güçlü diziler var ekranda. Bu da etkiliyor özellikle total grubu izleyicisini. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Kan Çiçekleri ise 0.58'de devam etti. Haftayı genel olarak 0.60 seviyelerinde devam ettirdiğini görmüştük ama kapanış 0.58 oldu. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.